Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Dilek Taşı'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Figen ve Mustafa'nın arası düzelecek mi yoksa daha da mı kötü bir hal alacak? Tüm detaylar bu videomda, Harun Rona'nın ölümüne kadar detaylar videomda olacak arkadaşlar. Peki Harun Rona gerçekten ölerek diziye veda mı ediyor yoksa burada bir ters köşe mi yaşatılacak? Arkadaşlar büyük bir ihtimalle Harun Rona ölerek diziye veda etme olasılığı çok yüksek. Tabii ki de bizler Harun Rona'nın bu şekilde ölerek hemen diziye veda etmesini istemiyoruz. Çünkü birçok sırrı da yanında götürdü. Tabii ki de çoğu sırları genelde açığa çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Harun Rona bu kadar mal varlığı nasıl yaptı ve Macide Hanım ve arasında yaşananlar, tüm detaylar ortaya çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de Harun Rona silah kaçakçısı ve birçok kişinin de kanı ellerinde. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Harun Rona nasıl bir son bekliyor. Umuyoruz ki arkadaşlar burada bir ters köşe yaşatılır ve Harun Rona yaptıklarının cezasını çektiğini bizler de görürüz. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.